Bernabeu gecesinde Arda Güler fırtınası. Madrid kazandı, taraftar Ancelotti'ye yine isyan etti. La Liga'nın otuz altıncı haftasında Real Madrid son dakikada güldü. Fakat manşet yine Arda Güler'in ayağından çıktı. Mallorca karşısında ilk on bire yazılan milli yıldız, Los Blancos'un iki birlik geri dönüşünde sahanın en üretken ismi olurken Carlo Ancelotti'ye yönelik israf eleştirilerini bir kez daha alevlendirdi. Henüz on birinci dakikada Valjent'in golüyle geriye düşen Madrid, ikinci yarıda vites yükseltti. altmış sekizde Kylian Mbappe eşitliği getirdi. Uzatmaların beşinci dakikasında yirmi yaşındaki İspanyol yetenek Jacobo Ramon sahneye çıkıp skoru ilan etti. iki bir. Carlo Ancelotti yönetimindeki veda serisi üç puanla sürse de tribün ve sosyal medya gündemi Arda üzerine kilitlendi. Sağ kanatta başlayan Türk maestro, doksan dakika boyunca yüzde doksan pas isabetiyle atalmış beş pas, altı şut, beş anahtar pas ve beş isabetli orta üretti. üç dribling ve altı sahipsiz top kazanımıyla da istatistik karnesini parlattı. Özellikle ikinci yarıda rakibini vücut çalımıyla deyim yerindeyse ipe dizdiği pozisyon, Madridistaların kısa sürede viral paylaşımına dönüştü. X platformunda yanan tartışmanın odak noktasında Ancelotti'nin tercihi vardı. New Thunderfruit isimli kullanıcı, Arda'nın iç bölgede oynadığındaki farkı kör biri görür derken, Anjuonch isimli kullanıcı, eğer amacı dalga geçmek değilse bu ısrar ne sorusunu yöneltti. Rayaninho isimli kullanıcı ise ironiyle karışık bir kahkaha ekleyerek Barcelona maçında savunma yaptırmayı tercih etti ifadesiyle İtalyan hocayı eleştirdi. Taraftar korosunun ortak teması net. Sezon boyunca kenara hapsedilen Güler, orta sahanın kalbinde gerçek değerini gösterebilirdi. Carlo Ancelotti'nin bir Haziran'da Brezilya milli takımına geçeceği kesinleşmişken, kulüp koridorlarında Xabi Alonso ismi yüksek sesle konuşuluyor. İspanyol teknik adamın Arda'yı dokunulmaz ilan edeceği haberleri, genç yıldızın önümüzdeki sezon merkez rol için umutlarını artırıyor. Bernabeu'nun tribünleri içinse değişmeyen tek gündem var. Bu yetenek daha kaç maç bekleyecek? Mallorca karşısındaki gece, skorboard'dan çok bu sorunun gölgesinde kayda geçti. Arda, rakibini yerin dibine sokan o çalımla Bernabeu'ya bir kez daha hazırım mesajı verdi. Cevap sezon kapanmadan gelebilecek mi? Camia nefesini tutmuş durumda.